Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sıla Beyoğlu. Saçımdan, başımdan ve başlıktan anlayacağınız üzere kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Kahve köşem henüz hazır olmadığı için kahvelerimi, kahvelerimi ve ne diyorum ben ya?
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
3, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Şimdi. Elimden geldiğince pozitif şeylere odaklanacağım. Melih geldi. Aşkım.
Kargocu geldi.
İyi, hoş geldin.
Kargocu geldi aşkım.
Hoş geldin aşkım.
Havuzun orası ne kadar doluydu.
Havuz dolu muydu?
Mesela gözlerini ne oldu gözlerini?
İyi misin?
Ah.
Ayağını vurdu.
Akşam öyle bir yere gidiyoruz ki.
Söyle.
Ah.
Aa, ya.
Ben niye kendim vuruyor? Ya tütsü mütsü bir şey yap evde.
Yaktım. Kokmuyor mu?
Ya gözlerim çok kötü bakıyor aşkım. Hadi git elini yüzünü yıkayalım.
Yıkadım aslında ben.
Yok, yıkayamamışsın, gel.
E, tamam yıkayalım.
Kendine gelemedi daha.
Ey.
Kendine gelemedi.
Ay burnum.
Burnun mu? Şimdi nasıl? Bakayım sana. Bak kendine geldin işte aşkım. Bak şu güzelliğe bakın. Şu sevgilimdeki güzelliğe bakın.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Şimdi beni o kadar rahatsız etti ki ben de böyle topladım. Çok komik duruyorum ama.
Sen bugün her şeyi çok rahatsız ediyor. Ben bile rahatsız ediyormuşum gibi.
Evet, nefes alma.
Nefes alma mı?
Nefes almayı keser misin? Dikkatimi dağıtıyorsun.
Gidip pencereden atayım kendimi istersen.
E atla, öyle bir halim var zaten.
Aynen. Hadi nereye gideceğiz söyle artık.
Söylemeden önce tahmin et.
Alaçatı'ya.
Aşkım yeter. Sezonu kapattık artık. Alaçatı yok bir daha.
Niye veriyor? Yeter, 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 yeter. Yeter, yoruldum ola ben. Elbisemi yırttım. Yoruldum.
Var var.
Ne var ya, yeter.
Gideriz gideriz.
Ha, Alaçatı değil.
Çeşme.
Değil.
Antalya, Bodrum.
Orada giderken yorulur, psikolojin bozulur senin.
Makarna yemeye mi gideceğiz?
<laughs> Masaja gidiyoruz.
Serkan'ı çekmek istiyorum. Şöyle bakabilir miyim?
Yok öyle değil. Biz de iyice abarttık ha. Nasıl kullanılıyor ki ben bilmiyorum bunları.
Saçları içine saçıyorsun. Yapıştı be bu.
Arkadaşlar şöyle uzandım, tamam mı? Ayağımın şu an arka tarafı çok acıyor. Kadın bak böyle yaptı Sıla. Eze eze.
Bana da
Eze eze ben böyleyim altta.